Bassın bu dünya, bitsin bu rüya, ağlatıp da gülene yazıklar olsun. Merhaba, ben Güven Ünaldı. Bugünkü konum Türkiye'de asgari ücretle yaşamak. Arkadaşlar, bu Bassın Dünya, bu Dünya şarkısını Orhan Gencebay'dan söylemek ve söylememek sizin elinizde. Bugünkü konum işte asgari ücretle Türkiye'de yaşamak. Türkiye'de sorun asgari ücret değil, asgari ücretin alım gücü. Yani ücretin değeri. Asgari ücret beş bin lira da olsa e, gıda enflasyonu ve insanların harcaması çok yükseldikçe asgari ücret yine yetmeyecek. Benim burada bugün size önereceğim formül, e, tabii devletimizin de yapacağı var. Önce onları söyleyeyim. Yani insanların, e, insanların yaşam kalitesini yükseltmek için insanların kira, enerji, su, elektrik, ulaşım gibi sorunlarını da göz önünde bulundurması gerekiyor ve bunların makul bir seviyeye çıkması, e, çıkartması gerekiyor ve bu kontrol altına alması gerekiyor. Özellikle gıda enflasyonunu körükleyen şey e, market e, dükkanlarının kiralarının çok yüksek olması. E, market, marketler genelde şunu düşünüyor. Kiralar, mal sahibi kira, ne kadar yüksek kira isterse istesin ben de fiyatlara yansıtırım diyor. Ve bu şekilde gıda enflasyonu önlenemez bir şekilde alıyor. Her yerin e, aynı bu maskede olduğu gibi e, pandemi döneminde bir maske beş liraya satıldı. Fakat sonra maskeye sınırlama gelince e, maske fiyatlarına bir denge geldi. Hatta şu anda bir maske e, elli adet telli bir maske yirmi iki liraya yirmi lira civarında satılmaya başladı. Bunun gibi kiralara da bölge bölge, sokak sokak, şehir şehir bir standart bir e, seviye getirilmesi gerekiyor. Bu da asgari ücretliyi koruyacak bir mekanizma. Devletimiz şunu da yapması gerekiyor gıda enflasyonunu kontrol altına alması için. Örneğin bir e, kabzımal, bir tüccar e, patates hasatı döneminde patates alıyor, soğan alıyor veya limon alıyor ve bunu bir yıl stokluyor ve burada tabii çürümeler, mürümeler de oluyor. Orada da kaybı var. İşte şunu hesaplıyor, enflasyonu hesaplıyor, dövizin hareketliliğini hesaplıyor, işte metresine alacağı jibi hesaplıyor ve fiyatları şişiriyor. Oysa devletimiz gıda enflasyonunu kontrol altına almak için ve asgari ücretliyi desteklemek için, minimum ücretle yaşayan insanları desteklemek için Şok, A yüz bir, BİM gibi marketlere e, hasat zamanı patates, soğan hasası gibi, pirinç gibi, kuru fasulye gibi bu dönemlerde e, nakit e, sıfır faizle para verip bunların patates, soğan e, stoklamalarına yardımcı olması lazım ve bu anlaşmalar yapılması lazım. İşte köylüden elli kuruşa alınan patatesin işte on iki aylık dönemdeki depolama maliyetleri, işte şunlar bunlar hesap edip Ve böyle marketler kontrol altına alınması lazım. Kontrol altına alınmazsa işte Cumhurbaşkanımızın hey TÜİK demesiyle filan anca işte sekiz lirada on lirada kalıyor. Örneğin meyvede de öyle. İnsanlar meyveye ulaşamıyor şu anda büyük şehirlerde. sekiz lira on lira civarında meyveler, yani meyvenin bir kilo ücreti. Bu da minimum ücretle yaşayan insanları çok zor duruma düşürüyor. Gençler bakın, siz büyük şehirde asgari ücretle, ücretle yaşayan bir kişisiniz diyelim. E, diyelim ki bir kız arkadaşınız var. Kafaca uyuştunuz, zevkleriniz, beğenileriniz aynı. O da asgari ücretle çalışıyor. Şimdi siz şu hataya düşüyorsunuz. Adı üstünde ikiniz de minimum ücret alıyorsunuz. Ve güvenlik görevlisi olabilir, temizlik görevlisi olabilir. Minimum ücret, minimum ücret alıyorsunuz. Gelin kızımız şunu düşünüyor. İşte gelinliğim çok güzel olacak. İşte düğünüm şöyle olacak, böyle olacak, bilmem ne olacak. Mobilyam şöyle olacak. Kendilerini zorluyorlar, büyük bir borcun içine giriyorlar. Ve bu şekilde bir yıl sonra, bir buçuk yıl sonra, iki yıl sonra bir çocukla kız babasının evine gidiyor, oğlan babasının evine gidiyor ve boşanmalar oluyor. Oysa mantıklı düşünülerek evlilikte e, genellikle güzellik gelip geçicidir. Mantık, ortak e, beğeni, zevkler, konuşabileceğin konular. Mesela bir insan politikadan konuşuyorsa, politikayı seviyorsa, sporu seviyorsa, otomobilleri seviyorsa, e, hangi konuya ilgisi varsa, diyelim ki dağcılığa, eşi de mutlaka üç aşağı beş yukarı benzer beğeniler içinde olması lazım. Böyle kriterler olması lazım. Şimdi bu insanlar evliliğe karar verdiler. İkisi de asgari ücretli, çocukta para yok. Çocuğun ailesinde de para yok, kızın ailesinde de para yok. Nasıl evlenecekler bunlar? Bu formül şöyle. Şimdi minimum masraflarla efendim bir sürü seçenek olabilir. Yani nikahtan basit bir evlilik şekli olabilir. Yok ben illa evleneceğim diyorsa mesela bir YouTuber çift var mesela. Bunlar düğün için harcadıkları parayı dünyaya gezmek için kullandılar. E, iki bin beş yüz liraya evlenmişler. Nasıl yapmışlar? Sokaklarını kapatmışlar. Konu komşudan sandalye toplamışlar. İşte kuru pasta, limonata, ikramlık bir şeyler almışlar. Bir de çalgıcı tutmuşlar, bir kişi klavyeci. Sokakta evlenmişler. Oğlan erkek arkadaşından damatlık almış. Kız, kız arkadaşından gelinlik almış. Ona da para vermemişler. Böyle minimum ücretle evlenmişler. Borç yok, bir şey yok. Şimdi insanlar düğüne harcadıkları paralarla işte Türkiye'yi geziyorlar, dünyayı geziyorlar. Bunu yapabilirler. Şimdi bizim çiftimiz de Böyle bir minimum ücretle evlendikten sonra borçlanmadan o ne der, bu ne der, kız arkadaşlarım ne der, el alem ne der, de, ne deri düşünmeden minimum masraflarla evlendikten sonra şimdi bu çifte ne lazım? Bir ev lazım. Şimdi bu iki minimum ücretle çalışan insan büyük şehirde yaşamaz, yaşayamaz. Metrobüsün kahrını, büyük şehrin kahrını çekmektense Anadolu'ya gitmesi lazım. Örneğin köyü uygun olabilir. Köyde ev köyüne gider, orada yaşar. Köyü olmayan ne, ne yapar? Ege'de, Akdeniz'de bölgesinde köylerde mobilyalı eşyalar kiraya veriliyor. İnternete bakın, göreceksiniz arkadaşlar. dört yüz ile yedi yüz lira arasında mobilyalı ev. Şimdi bu iki minimum ücretle çalışan çiftimiz diyelim köyü yok. Ve Ege'de, Akdeniz'de bir köye gitti. Mobilyalı bir dört yüze, altı yüze bir ev kiraladı. Mobilya parasından da kurtuldular. Şimdi bu evin bahçesi var. Bu bahçesinde tavuk yetiştirebilir. E, iki tane de koyun alır. Bunları yetiştirebilir. Sütünü, sütünden faydalanırlar. Kurbanda keserler. Düşünsene, iki asgari ücretli insan her sene kurban kes, kesme imkanı olur. Ve bu şekilde köyüne gidenler de aynı şekilde yapar. Sonuçta köylerde on kilometre, yirmi kilometre ilçeye uzak. Yani bir ufak e, güçteki bir motosikletle, skuterla gidilebilecek mesafede. Bunlar şehirde, yine ilçelerinde, hastanede, işte P T T binasında, bankalarda, orada burada güvenlik işi, temizlik işi veya civarda küçük fabrikalar varsa, küçük işletmeler varsa orada asgari ücretle çalışabilirler. Ve bu insanlar köydeki, kırsaldaki ve yaşamları aldıkları minimum ücret orada yetmeye başlar. Yanlış, yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Ben asgari ücretin artmamasını savunuyor değilim. Gençlerimize yeni bir bakış açısı sunuyorum. Yani sürü psikolojisine kapılıp İstanbul'da, büyük şehirde, İzmir'de, Ankara'da, büyük şehirlerde yaşayıp asgari ücretle bassın bu dünya deyip Orhan Gencebay'dan kederli şarkılar dinleyen insan gençlere söylüyorum. Yani sürü psikolojisine takılmayın. Ülkemizin şartlarına göre kendinizi kurtarmaya bakın. Ve ileride çocuğunuz olduğu zaman, çocuğunuz olduğu zaman büyük şehirden kırsala çocuğu götürmek çok zor olur. Veya evlendiniz, bu planları evlenmeden önce yapacaksınız. Ya genç bir erkek evlenmeden kırsala taşınacak ve kırsalda köyünde, kentinde kalacak şekilde planını orada evlenecek, o şekilde yapacak ya da kırsalda aynı kafada, aynı düşüncedeki insanlar evlenip hayatlarını kırsala yönlendirecekler bu şekilde. Şimdi bu çiftimiz ne yapabilir?
Mesela ben de burada yapabilirim. Şu anda etrafımda ağaçlar var. Bir hamak alıp burada hama, hamakta bir görüntü çekebilirim. Bunu Amerika'da bir arkadaş yaptı mesela. Aa, burada harikayız, süperiz falan. Aynı şekilde o asgari ücretli insanlar da aynı şekilde doğayla iç içe olabilir. Kampa gidebilirler. Plastik bir kano alıp gölde, çünkü Amerika'da yapanlar var işte biz burada asgari ücretle süper bir şekilde yaşıyoruz falan diye. Çünkü her ülkenin şartları başkadır arkadaşlar. Mesela Kanadalı'da, Kanada'da yaşayan bir asgari ücretli çift işte Kanada'da ne kadar rahat yaşadıklarını anlatıyorlar. Kanada dediğimiz bir ülke Amerika'nın, İngiltere'nin aynı Hollanda gibi köpeği, casusluk faaliyetlerini yapıyorlar. Ayrıca Kanada'nın e, petrolü var, doğalgazı var, bakır gibi zengin maden yatakları var. Terörize edilmeyen, büyük bir ordu beslemek zorunda kalmayan bir ülke. Bu ülkeyle Türkiye kıyaslanıyor. Ha şunu şunu da konumuzla alakası yok ama eğer gençlere bir tavsiyem de yurt dışına gidebiliyorlarsa Kanada, Avrupa, Amerika, zaten biz seksen üç milyonuz, çok kalabalığız. Onlar gidenlere gitsin, ben gidenlere bir şey demiyorum. Ama Türkiye'de kalıp da minimum ücretle yaşamak zorunda olan insanlara bir bakış açısı sunuyorum. Yani büyük şehirde kalmanın bir anlamı yok. Köyünüzde, kentinizin yakınında bir fabrika, bir, bir yer varsa oralara gidin, oralarda çalışın. Buralarda, büyük şehirlerde, metrobüste, orada burada İstanbul trafiğinde sürünmeyin. Şimdi bir de kültür farklılığı var. Mesela Kanada'da yaşayan asgari ücretli Türk çift, işte çok güzel e, Türkiye'de pozisyonlardayken çeşitli sebeplerle Türkiye'yi terk etmişler. İşte biz asgari ücretle Kanada'da süper yaşıyoruz diyorlar. Fakat çift şöyle bir karar almış. Çocuk çocuk yapmayacaklar, çocuk edinmeyecekler, kendi hayatlarını yaşayacaklar. Bir kedileri var. Gençler, siz de iki bin üç yüz lira eşiniz alırsa, iki bin üç yüz lira da e, siz alırsanız ne yapar? dört bin altı yüz lira yapar. Bunun altı yüz lirasını kiraya verirseniz, mobilyalı eşyalı kiraya verirsiniz. Köyde olursa, babanızın evi falan varsa orada oturursunuz. Onu da vermezsiniz. İşte bahçeden ürünler kaldırırsınız. İşte konservelerinizi yaparsınız. Derin dondurucu, dondurucuya ürünler koyarsınız. Meyveler ekersiniz. Küçük bir kovan alıp kendi balınızı kendiniz yetiştirebilirsiniz. Ve doğayla iç içe yaşayabilirsiniz. Ve kendi hayatınızı bu şekilde kontrol altına alabilirsiniz. Şu anda mesela Türkiye'de pompalanan şey üç çocuk yapın, dört çocuk yapın, beş çocuk yapın. Eğer geliriniz yoksa bakabileceğiniz kadar çocuk yapın. Yani ben kediyle köpekle yaşayın, çocuk yapmayın demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Çocuk Çocuk yapacaksanız bütçenize göre, yani adam asgari ücretle beş altı beş altı çocuğu var, geçinemiyorum diyor. Her şeyi planlayın, sürü psikolojisinden çıkın. Minimum ücretle Türkiye'de yaşam kalitenizi yükseltmeye bakın. Örneğin diyelim bu kırsalda yaşıyorsunuz, bir skuterınız var, bir motosikletiniz var. Dediğim gibi balık avlamaya, bir göl kenarına, deniz kenarına balık avlamaya gidebilirsiniz. Ormanda kamp yapabilirsiniz. Aynı Avrupa'da, Amerika'da, YouTube'da seyren, seyrettiğiniz asgari ücretliler gibi, o kedisiyle, köpeğiyle yaşayan asgari ücretliler gibi hayatınızı idame ettirebilirsiniz. Bu sizin elinizde. Ama tekrar ediyorum, bu asgari ücret bu yeterli, işte çok insanlar çok mutlu mesut yaşar diye bir şey yok. Örneğin Adapazarı Kocaeli'nde bir asgari ücretli çift var. Sırf eşi çalışıyordu ve nasıl geçinemediklerini anlatıyordu. Şimdi kendisi de işe başlamış. Asgari ücretle zaten bayanlara buradan özel, özel, özellikle genç kızlarımıza söylüyorum. Siz eğer asgari ücretli bir gençle evleniyorsanız beklentinizi minimum tutun ve mutlaka siz de çalışması, çalışmak zorundasınız. Ben seninle evlendim ve bana bakmak, geçindirmek zorunda zorundasın diyecek bir şey yok. Eskiden iki gönül bir, iki gönül bir olunca samanlık seyran oluyordu. Nasıl oluyordu? Bir köy düşün. Köyün en zengininin e, iki yüz koyunu varsa fakirinin de on koyunu oluyordu. Zengin e, kadın da çeşmeden su doluyordu. Fakir kadın da çeşmeden su doluyordu. İkisinin evinde de elektrik yoktu. Yani şimdiki gibi yaşam standartlarında bir uçurum yoktu. Ve eğer yaşam kalitenizi yükseltmek istiyorsanız büyük şehrin çarkından kurtulun ve küçük şehirlere minimum ücretle, aldığınız minimum ücretle e, çalışmaya bakın. Öyle, örneğin dört yıllık bir lisans eğitimi aldınız. Kamu personeline sınavına girmeyi düşünüyorsunuz ve bunun için de size kendinize zaman kalır. Çünkü trafikte fazla zaman harcamazsınız. İşinizden geldiniz, trafiğe takılmadan yani on beş yirmi dakikada evinizde olursunuz. Skuterunuzu atlarsınız, gelirsiniz. Ve trafikte geçirdiğiniz zamanlar size kalır. Ve bahçenizde şeyde kamu personeli sınavına çalışırsınız, atanırsınız. O zaman da beş bin liralar, altı bin liralar gibi devlette, şu anda biliyorsunuz herkes devlette aman bir kötü bir iş olsun da devlete gireyim diye. Yani şu düdük çalsın denen bekçilere bile, ortaokul mezunu bekçilere, ilkokul mezunu bekçilere bile devletimiz dört bin beş yüz lira maaş veriyor.
Hem kamuda her bir iş kapabilme şansınızı, hazırlanabilme şansınızı, kamu personeline hazırlanabilme şansınızı da artırırsınız. Gençler, yurt dışındaki bu işte biz yurt dışında şöyle yaşıyoruz, böyle yaşıyoruz. O doların rezerv para olma avantajını yaşayan yurt dışındaki insanlara da kulak vermeyin. Onlar genellikle şu, şunu diyorlar, işte Türkiye'de demokrasi yok, insan hakları yok, o yok, bu yok, şu yok diye. Ben elli beş yaşındayım, doğma büyüme İstanbulluyum. Türkiye'nin terör sorununu, her şeyini yaşadım. Sirkeci'deki ikinci şubeye de gittim. Tek bir tokat yemeden çıktım. Neden? Çünkü yasalara, kurallara uyan bir bireyim ben. Yasalara, kurallara uyduktan sonra sorun yok. İkinci şubeye gittim, Sirkeci'deki o meşhur ikinci şubeye. Diyor ki polis, çünkü o zaman bilgisayar sistemi yok, bir şey yok. Diyor ki daha önce buraya gelenler söylesinler, bizi zorlaştırmasın işimizi. Çünkü dosyalardan tek tek araştırıyorlar. Bizi zorlaştırmasın diyorlar. Ve tabii gerçekleri söylemiyorlar. Sonra kötü şeylerle karşılaşıyorlar. Cebinizdeki her şeyi boşaltın diyor. Adam cebindeki çakıyı çıkarmamış. Ne oluyor? Polisin tepkisiyle karşılaşıyor. Yani inanır mısın? Ee, Sirkeci'deki ikinci şube, Gayrettepe'deki e, şube, iki, oralara gittim, dolaştım. Tek bir fiske yemeden karakoldan çıktım. O zaman da gidişim üzerimde nüfus kağıdı yoktu. Beşiktaş'ta da e, D H K P C Devsol, o zamanki ismi Devsol'du, bildiri dağıtmış. Ben de tabii üzerimde öğrenci kimliğim vardı. Beni de aldılar, o sebepten götürdüler yani. Diyeceğim, Türkiye'de demokrasi yok, o yok, bilmem ne, sürekli ağlıyorlar, sızlıyorlar. Yani şimdi adamlar Amerika'yı kutsuyor. Amerika'daki olayları görüyorsunuz. Adamlar zencileri, Kızılderilileri asıyorlar, kesiyorlar. Ya Kızılderililere bir kanalizasyon, kanalizasyon hattı, su şebekesi döşemiyorlar yani. Adamları iliklerine, kemiklerine kadar sömürmüşler. Adamların demokrasi anlayışı bu şekilde. Yani onların demokrasisi kendine gençler. Onun için sürü psikolojisinden çıkın. Minimum ücretle büyük şehirlerde yaşamaya katlanmayın. Yaşam kalitenizi yükseltmek sizin elinizde. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Başka bir konuda görüşmek üzere. Şimdilik İstanbul'dan hoşça kalın.